Gazete ve televizyonların Ankara temsilcileriyle Anadolu Sohbetleri programında bir araya gelen Kemal Kılıçdaroğlu, ekonomiden dış politikaya kadar gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kılıçdaroğlu programa katılan gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Yani bu kadar ayrışmanın içinde medyanın birleşmesi güzel bir olay. Belki örnek.
Kemal Kılıçdaroğlu, partide onursal başkan olun, siyasi çalışma yapmayın diye eleştiriler olduğunu hatırlatan gazetecinin sorusuna ben hiç konuşmayayım mı? Ülkenin temel meseleleri konusunda görüşlerimi söylerim. Sayın Deniz Baykal da görüşlerini ifade ederdi. Bundan rahatsız olmamak lazım. Ülke meseleleri konusunda her zaman konuşur, görüşlerimi söylerim. Ben de aktif siyasetin içindeyim, dedi.
Eğer sizlerin soruları olursa o sorulara da yanıt vermeye çalışacağım.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in normalleşmeyle ilgili söylem ve politikaları üzerine bir gazetecinin sorusuna cevap veren Kılıçdaroğlu, halkla normalleşme olur, siyasetle olmaz, siyasette rekabet olduğunu, partilerle rekabet olduğunu ifade etti. Ekonomiden dış politikaya kadar birçok alanda sorun olduğunu vurgulayan Kılıçdaroğlu, bunca yanlış varken normalleşme doğru değildir ifadesini kullandı.
Daha çok makro, Türkiye'nin temel sorunları ile ilgili düşüncelerimi açıklayacağım.
Deva ve Gelecek Partisi'ne milletvekili hediye ettiğinize ilişkin eleştiriler var. Hata yaptığınızı düşünüyor musunuz sorusu üzerine Kemal Kılıçdaroğlu, hayır düşünmüyorum. Bu soruya aşamalı cevap verilmeli. Tek ayaklı cevap olmaz. Seçimi kazansaydık bugün farklı olurdu ama şimdi eleştiriyorlar, dedi.